Bir Dünya Kupa'ya hoş geldiniz. Bir Dünya penaltılara hoş geldiniz. Bahattin Duran'a böyle bir söz vermiştim. Bu yayını böyle açacağıma dair, eğer penaltılarla biterse. Dünya Kupası çeyrek final mücadeleleri inanılmaz karşılaşmalara ev sahipliği yaptı. Arjantin-Hollanda karşılaşmasında da penaltılarla Arjantin tur atlayan taraf oldu ve stüdyoda İbrahim Yavuz'la birlikteyiz. İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk Emirhan.
İnanılmaz bir maçı geride bıraktık.
Evet yani ya öncelikle Hırvatistan maçıyla başlayalım.
<laughs> Ne diyeceksin?
Orada Brezilya'nın ağır favori olduğu bir maçtı.
Evet.
Ama Hırvatları kutlamak lazım. Hem 90 dakika hem devamında uzatmalar, penaltılara kadar yani yapabileceklerini taktiksel anlamda maksimum seviyede uyguladılar ki anca Brezilya'ya karşı bu oyunu sergileyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu taktik disipline bağlı kalabilirsiniz. Maçı penaltılara götürebilirsiniz. Orada da artık kalecilerin, penaltıyı kullanacak oyuncuların konsantresine kalıyor ki orada Hırvatlar geçmiş şampiyonalarda biraz daha deneyimli gözüküyorlar. Yani bunu avantaja çevirdiler. Daha sonra burada da Arjantin'in bir adım önde olduğu ama Hollanda'nın da Amerika maçında oynadığı oyun hem devamındaki yani bu turnuvalardaki tecrübesini bir araya getirdiğimizde yani nasıl bir oyun ortaya çıkar diye açıkçası merak konusuydu.
Hı hı.
83'e 2-0 Arjantin artık bu işi bitirdi dediğimiz dakikadan sonra bambaşka bir hikayeye gitti maç.
Evet.
Çok keyifliydi. Yani penaltıları da ayrı bir keyifliydi. Açıkçası iyi gidiyor. Yani yarı final maçları öncesi şu ana kadar çok keyifli gidiyor diye düşünüyorum.
Muazzam bir mücadeleydi. Yani Arjantin, işte Messi'nin ilk maçta ilk goldeki pası fizik kurallarına aykırı, yani olağanüstü bir görüyle acayip bir pas attı. Sonra gitti Acuña'nın aldığı penaltıyı nefis bir vuruşla gole çevirdi Messi.
Evet.
Bir gol bir asist. İşte Messi'den bekleneni yaptı. 2-0 öne geçirdi. Ben olsam mesela o anda Messi'yi kenara alırdım. Yani tamam, maçı kazandık, Messi sakatlanmasın, saklansın diye. Ama işte Süper Lig'den giden bir santrfor ortaya çıktı ve Weghorst 78'de oyuna girip bambaşka bir noktaya getirdi.
Korkunç. Yani
2 gol attı. Bir duran topu da senden bir yorumlamanı rica edeyim. Hollanda acayip bir iş çıkardı.
şöyle, evet yani bence tabii bunu Wolfsburg'da da daha önce denemişler. Burada onu da biraz görmüş olduk.
Evet.
Bilmiyordum açıkçası ben o duran top organizasyonunu daha önce denediklerini.
Hı hı.
Muhtemelen yani burada aslında teknik direktör oyuncu iletişimiyle alakalı da çok doğru örnek olduğunu düşünüyorum. Yoksa normalde bizde çok fazla böyle oyuncular teknik direktörle bu anlamda fikir alışverişi çok fazla yapmazlar.
Hı hı.
Teknik direktörler çok fazla müsaade etmezler.
Bunun ne kadar kıymetli olduğunu gördük ki çok zordur o dakikada, yani şu ana kadar gördüğümüz bütün organizasyonlar bir oyuncu gelir kullanır yani.
Evet.
Ama o kalabalığa o topu Weghorst'la buluşturmak ki senin de maçı izlerken söylediğin, yani takımın en uzun oyuncusu, o anlamda orada daha çok koordinasyonu ve becerisi yüksek oyuncuyu atarsınız ki hemen sonuca gidin.
Hı hı.
Ya bunu denemeleri ve maçı uzatmaları onlar adına da çok çok başka bir şey. Değil mi? Turnuva için de Dünya Kupa tarihinde herhalde böyle bir duran top organizasyonuyla gol izlememiştik. Burada da tarihe geçecek bir organizasyondu diyebiliriz yani.
Öyle. Bir de bu kupada free kick golü benim hatırladığım iki tane var. Bir Meksika'nın vardı, bir tane de İngiltere'nin Rashford attı.
İngiltere, evet İngiltere.
Rashford ya da Bellingham. Rashford galiba, neyse. Yani bu da free kick golü sayılırsa işte hani doğrudan değil belki ama nefis kurgulanmış bir şey yani.
Ama bu farklı yani kurgusu ve bunu kusursuz işlev ve evet son hatta frikik olduğunda şunu diyorduk ya, bunun santrası muhtemelen olmaz diyorduk ki biz vuruş beklerken aslında çok zekice düşünülmüş bir organizasyon.
Son dakika, son saniye ya. Santrası olmaz. Yani.
Çünkü o anda yani Weghorst'u tutan ve diğer oyuncuları tutan oyuncular da genelde şuta odaklandıkları için çok fazla o organizasyon beklenmez.
Hı hı.
Hatta bir tane daha ekleyelim. Yere yatan oyuncu. Yani orada baraj sıçrarsa yerden bir vuruşun önüne geçmek için o da yattı.
Evet.
Yani aslında kaleci ve o barajdaki oyuncuların dışındakiler çok fazla hani bu yerden oyunun hesaplayamazlar onu. Bunu öngörebilmek ve o dakikada kusursuz, kusursuz bir şekilde hayata geçirebilmek onlar adına da çok olumlu diyebileceğimiz şeylerden biriydi. Ama genel anlamda şunu da söyleyebiliriz. Ya Arjantin'e yazık olurdu eğer burada <laughs> kaybeden taraf onlar olsaydı.
Katılıyorum. Ben bugün özel olarak beyaz tişört, açık mavi gömleğimle geldim.
Evet sen <laughs> evet. Sen rengini, <laughs> tarafını belli ettin.
<laughs> Arjantin formasını kendim yaratarak burada ekrana çıktım bugün.
Evet.
Arjantin'in önceki maçında da aynı şeyi yapmıştım. Uğurum sürüyor bakalım. Şimdi penaltılara geleceğim bir de. Yani uzatmalarda, daha doğrusu şuradan başlayayım. 2-0'a kadar da aslında çok doyurucu bir oyun yoktu. Weghorst girip güzel de bir kafa golüyle 2-1'e getirdi. Orada Hollanda geri döndü ve müthiş bir futbol izledik. Uzatmalar yine iki takımın da penaltılara yatmadığı, iki takımın da gayet açık futbol oynadığı çok keyifli bir uzatma bölümüydü.
Evet.
Orası için neler söylersin? Çünkü genelde takımlar otobüsü çeker, ya penaltılara gidelim artık orada ne oluyorsa olsun der yani.
Ama şöyle şimdi burada şöyle bir durum vardı. Yani kaderine razı olma durumu vardır genelde bu tarz durumlarda.
Evet.
Oyun 0-0 gittiğinde genelde şey olur. Yani iki takım oyun ağırlığını koyamadığı için artık kaderimize razı olalım, bu işi penaltılara bırakalım.
Hı hı.
Ama burada farklı bir hikaye vardı. Yani 83'e kadar oyunu götüren bir Arjantin, 83'ten sonra oyuna ortak olan Hollanda, yani ikisinde de şu. Ya bu işi penaltıya bırakmayalım.
Evet.
Arjantin tarafında da aynı düşünce var. Hollanda tarafında da buradan sonra artık bu iş penaltıya gitmesin. Burada bitirelim işi ve Yani ikinci iki uzatma dakikası da iki devrede bu şekilde geçti. Yani hem Arjantin'in hem Hollanda'nın maçı kazanma adına riskler aldığı bir genelde bu tarz bir organizasyon izlemeyiz. Yani uzatmadan yani herhalde maçın büyük bir çoğunluğun genelinden daha da keyifli geçti diye düşünüyorum. Yani tamamen artık riskler alındı. Yani bu biraz o anlamda şey alışık olmadığımız bir durumdu.
Şimdi bir de penaltılara geleceğim. Mesela ben ilk golde de ikinci golü çok tabii söyleyemem ama Emiliano Martinez, Arjantin kalecisi oldukça kötüydü. Yani maç içerisinde de çok güven vermedi Arjantin kalesinde. Penaltılara gidince hatta dedim ki yani kalecisi iyi olan Hollanda muhtemelen bir adım öndelerdir ama iki tane nefis kurtarış yaptı.
Evet. Aynen.
Oradaki psikolojiyi bir anlatır mısın bize?
Ya şöyle bir kere penaltıyı kullanan için şöyle bir psikoloji var. Hatta orada biraz sohbet etmiştik penaltılar atılırken. Yani oyuncu bir köşe belirler normalde. Yani odaklanırsın bir köşeye topu koyduğunda.
Evet.
Ondan sonra geriye çekildiğinde yine bir karar değişikliği gelir içinden. Acaba bu tarafa doğru mu vursam?
Hmm.
O arada kaleciyi de tabii duruşunu adımlamasına da bazı oyuncular bakar yani. Hani o karar vermez. İşte bazı oyuncular atacağı köşeyi belirler ve ne olursa olsun kaleciye bakmadan oraya vururlar. İşte Messi gibi oyuncular da hiç öyle bir durumu olmaz. O topun başına gelir, o kadar sakindir, o kadar becerisi yüksektir ki kalecinin adımına göre. Çünkü kaleci bir tarafa adım attıktan sonra artık diğer tarafa dönmesi çok zordur. Burada öyle bir durum oldu. Bu Arjantin'in kalecisini kutlamak lazım. Gerçekten yani iki tane penaltıda özellikle hani zor, yani kötü de vurmadılar. Hani bazı penaltıları oyuncu vuruşundan hani kaleci avantaja çeviriyor ama burada bambaşka bir durum vardı. Yani iki tane net kaleci performansıyla kurtarılmış penaltı. Arjantin'in kaçırdığı penaltı da onlar adına çok sıkıntılıydı. Yani out atması o da çok alışık olduğumuz bir penaltı vuruşu değil. Hani kaleci kurtarır direkten döner ama bu kadar net topu dışarı vurması. Orada da şu var. Kolay değildir o streste, o baskı altında. Çünkü atacağınız penaltı orada belirleyiciydi. Atsaydı bitmişti.
Hı hı.
Bu da zordur yani. Zor bir durumdur penaltılarda.
Ki Enzo Fernandez penaltıyı kaçıran son dakika, uzatmaların son dakikasında şutu direkten döndü yani.
Aslında evet, yani o anlamda biraz daha moralli bir oyuncuydu.
Evet.
Onu daha rahat yapabilir. Yani genelde şeydir penaltılar yani o dakikada iyi oynayan oyuncular genelde daha rahat atar penaltı. Yani o özgüven onları o penaltı noktasında biraz daha işini kolaylaştırır. Yani o vuruşundan sonra onu daha rahat yapar diye düşünüyorduk ama penaltıyı kaçırdıktan sonra bir yüz ifadesini yakınlaştırdıklarında aslında işinin ne kadar zor olduğunu gördük.
<laughs> Evet.
Yani bir derin nefes aldı, gözlerini kapattı. Bu tehlikelidir oyuncu için. Yani o artık çok fazla Yani dikkatinizi dağıtır. Yani orada o penaltı öncesi belki o görüntüyü önce görmüş olsaydık yani öngörebilirdik. Ya bu duruşta bir oyuncunun penaltı atması zor diyebilirdik yani.
Mental olarak sallandığını gösteriyor yani.
Çok zor, çok zor tabii.
O zaman bu akşamın özelindeki son sorumu soracağım. Neymar'ın Hırvatistan karşısında 5. penaltıya adını yazdırması ve kullanmaya dahi gelememesi. Diğer tarafta hem Hollanda'nın hem Arjantin'in kaptanları Virgil van Dijk ve Messi'nin ilk penaltı atışları için topun başına geçmeleri bize ne anlatıyor?
Şunu söyledik. Yani hatta maçı izlediğim bir abim var. Onunla beraber sohbet ederken aynı şeyi konuşmuştuk biz de. Yani penaltıyı genelde bu tarz oyuncular sona bırakıyor ki hani 5. penaltıda daha baskı altında bu işi daha rahat çözebilecek oyuncular atsın. Ama bu işin böyle olmadığını gördük. Yani en iyi oyuncularınızla başlamak her zaman avantajdır ki işte bunu hem Brezilya hem de Hollanda yaptı. Yani 2-0 geride başladığınızda kolay değildir devamında penaltı atacak oyuncular için. O önce bence yani ben bu işin başında bir teknik direktör olsam bu tarz bir durumda her zaman en iyilerle başlarım. Yani en iyilerle başladığınızda her zaman daha hem motivasyon yükseliyor hem de telafi etme şansınız çok yüksektir. Burada 2'de 0'la başladıktan sonra sizin adınıza artık hata şansı kalmıyor. Yani o topun başına gelen oyuncular için de bu iş çok zordur yani.
Ki yani Hollanda 2-0 geriye düşerek başladı penaltılara. Bir şekilde yakaladılar 3-3'ü. Son penaltı gole çevrilmese belki de uzamaya devam edecekti yani.
Tabii, tabii, tabii.
Hem maç içerisinde 2-0'dan dönmek hem penaltılarda.
Evet.
Orada da konuştuk yani maçı izlerken Hollanda acayip bir iş çıkardı bu akşam.
Çok çok ekstra bir hikayesi, çok farklı bir şey olabilirdi yani penaltılarda da.
Aynen öyle. Peki o zaman yarından devam edelim. İngiltere, Fransa, Fas, Portekiz maçları oynanacak. İngiltere, Fransa ile başlayalım.
Ya İngiltere Fransa özelinde şunu söyleyebilirim.
Orada kimi önde görüyorsun?
Yani bu benim düşüncem şimdiye kadar izlediğim maçlardan. Bu maçın galibi sanki kupayı da alır gibi geliyor bana. Yani iki tane bu turnuvanın şu ana kadar oyunu en güçlü, organizasyonu en güçlü iki tane takımı.
Hı hı. Evet.
Fas Portekiz için daha önce de yaptığım yorumlarda şunu söylemiştim. Yani Fas'ın bir önceki turda yani İspanya maçında oynadığı oyun evet o maç için yeterli olabilir ama Portekiz'e karşı aynı sistemle turu planlarlarsa bence hata yaparlar. Çünkü yani Portekiz'de dar alanda sizi sıkıntıya sokabilecek, o oyununuzu bozabilecek birden fazla oyuncu var. İspanya o sıkıntıyı yaşadı ama Portekiz o sıkıntıyı yaşamaz diye düşünüyorum. Hem kulübeden o anlamda bir oyuncularla bu işi çözebilirler. Yani kulübeden oyuna girecek oyuncu da bir şekilde o işi çözer. Sahada var olan oyuncuların ki İsviçre maçındaki performansları da o anlamda oyuncuların da motivasyonunu yukarı çıkarmıştır. Çok iyi bir oyunla kazandılar. Portekiz'in yani normal olarak herkesin düşündüğü gibi ben de avantajlı görüyorum. Yukarı gittiğimizde bir şekilde İngilizlerin oyununu da beğeniyorum ama Fransa bende bir adım önde.
Herkes aynı şeyi söylüyor bu arada. Fransa İngiltere'de başa baş olduğunu, %51 Fransa'nın önde olduğunu ki ben de aynı kanaatteyim. Portekiz-Fas mücadelesinde de yine belirleyici olup olmayacağını çok tartıştığımız bir konu var. Ronaldo ilk 11'de başlayacak mı başlamayacak mı? Sence nasıl olacak? Çünkü Santos, yani teknik direktör şey dedi. Yani bir önceki maçta ben 11'de neden olamayacağını ona anlattım. O da kabul etti. Ama tabii ki alışkın olmadığı için çok da hoşlanmadı bundan diye. Bunda da yedek oturarak başlar mı acaba?
Ya şöyle, şimdi benim düşüncem turnuvanın ilk maçında Ronaldo'nun ilk oynadığı maçtan sonraki performansı yani yeterli değil, Ronaldo oyunu zarar verir diye düşünüyordum ki hala aynı fikirdeyim.
Hı hı.
Ha belki şu planlanmış olabilir. Yani İspanya maçına yakın bir Fas oyunu olursa, yani takım boyu daralır, daha çok oyun rakip sahada oynanırsa enerjisi yüksek bir Ronaldo oyununa gerek kalmaz. Daha çok bireysel anlamda şut özelliğini kullanabilen Ronaldo oyununa ihtiyaç olur. O zaman Ronaldo belki faydalı olabilir ama yani daha önceki maçlardaki gibi oyun genişler. Ronaldo'yu da yani çünkü takım boyunu daraltmak zorundasınız. Çok fazla ileri geri koşturursanız fiziksel olarak yeterli olmadığını gördük. Ama bence onlar adına sağlıklı olan Ronaldo'nun daha sonradan oyuna dahil olabileceği organizasyon ki son maçta bu kadar Ronaldo'nun olmadığı oyunda bu kadar üst seviyeye çıkan bir Portekiz'i gördükten sonra da Ronaldo çok tercihi çok sağlıklı olmaz diye düşünüyorum.
Anladım. Şimdi bir diğer maça gelecektim aslında ama yorum görünce durdum. Çünkü güzel bir yorum. Maçın adamının Messi olmasını kabul etmiyorum. Weghorst olmalıydı bence demiş Serkan Şimşir. Şimdi şöyle, Messi bir asist bir golle oynadı. Weghorst 2-0'dan 2 golle takımını çevirdi ama bir şekilde kazanan Arjantin oldu.
Kazanan da oluyor ya genelde bu tarz şeyler.
Yani sence evet Messi mi Weghorst mu maçın oyuncusu?
Ya bence Messi tabii ki. Yani şimdi tamam Weghorst'un yaptığı çok kıymetli ama bir 10 dakikalık performansla maçın 120 dakika artı penaltılardaki performansı yani yorumlamak çok sağlıklı olmaz yani. Evet, onun katkısı herkesle aynı fikirdeyim, çok önemli ama şimdi bir tarafta 120 artı penaltılar, bir tarafta 80 78'e mi girdi? 78.
78'de girdi.
Yani 20 10 dakikalık ve uzatmadaki performans.
Hı hı.
O yüzden hem kazandı hem de oyunun tamamına bakıldığında Messi'nin olması bence de daha doğru.
Weghorst penaltıyla gole çevirdi. Hollanda kazansaydı herhalde Weghorst Dünya Kupası'ndan ülkemize değil <laughs> muhtemelen Avrupa'ya başka bir yere uçarak dönerdi.
Evet, aynen. Ya şöyle aslında Weghorst beni biraz yani yanılttı diyebilirim. Yani ben Hollanda milli takımında olmasını da eleştirenlerden biriydim. Yani Weghorst evet fiziksel olarak fiziksel avantajını iyi kullanan bir oyuncu ama Weghorst bir organizasyonun oyuncusu. Yani Weghorst için hiçbir zaman şunu diyemem. Organizasyonu zayıf bir takımın önemli parçası olamaz. Organizasyonu güçlü bir takımın çok önemli parçası olur. Yani fiziğin üzerinden işte kenardan kullanabilirsiniz. Ayağına kullanabilirsiniz. İşte kafasını kullanabilirsiniz. Hani böyle bir organizasyon planınız varsa Weghorst burada çok size ciddi önemli işler yapar ama bozuk organizasyonlarda, güçlü olmayan organizasyonlara katkı sağlayamaz diye düşünüyordum ki turnuva başladığında Hollanda oyunlarında gördükten sonra yani Weghorst'la Hollanda oyunun çok fazla birbirlerine fayda sağlayacağını düşünmüyordum ama bu maçta beni de yanılttı. Benim gibi düşünenleri de yanılttı. Çok özel bir performanstır. Yani sonradan oyuna dahil oluyorsunuz. 15 dakikada direkt ve özellikle 109 artıda yani o dakikada topla buluşacaksınız. Ki Wolfsburg'da böyle bir organizasyonun parçası yine siz olmuşsunuz. Yine gol atmışsınız. Bu çok zor iştir yani. Hani biliyorsunuz organizasyonu ve yani salisede karar verip hayata geçirmeniz gereken bir durum ve kusursuz olmak zorundasınız burada. O yüzden onun da bu performansı Beşiktaşlar için olumlu. Niye bu moralle gelen bir oyuncu takıma daha fazla katkı sağlar?
Yani bir de grup maçı değil, çeyrek final maçı Arjantin karşısında son 10 dakika maçı çeviren adam oluyorsunuz. Çok acayip. Şu konuda sana katılıyorum. Yani zaten Hollanda Memphis Depay'la, Gakpo'yla, Dumfries'le çok böyle pırpır oynayan bir takım. Weghorst pivot santrfor.
Olmaz yani, evet.
Ama işte kenardan katkısı nefis bir oyuncu bence.
Ya burada
Ben olsam çağırırdım kadroya zaten.
da Van Gaal'ı kutlamak lazım.
Evet. Evet.
Şöyle kutlamak lazım. Oyun zaten oraya doğru gidiyordu. Artık süratli oyuncudan, beceri oyuncudan ziyade çünkü stoperi de oraya göndermişti ve artık hani bizim tabirimizde hani doldur boşalt, orada problem çıkaran oyuncuları, fiziksel gücü yüksek oyuncuları oraya koy.
Evet. Hı hı.
Orada bir karambolden bir sonuç elde et düşüncesi onlar adına da çok olumlu oldu. Yani bu biraz teknik direktörün oyunu okuması, öngörmesi açısından çok önemli ki hep bizde şey tartışılır ya, bir teknik direktörün oyun etkisi nedir? Hani oyuncu belirliyor ama burada Depay'ı dışarı alıp Weghorst'u oyuna atmak, bu da teknik direktör becerisidir.
Tabii. Vincent Janssen'le başladı turnuvanın ilk maçına. Ben çok şaşırmıştım. Yani Hollanda gibi bir futbol ekolünün bir Dünya Kupası'nda ilk 11'inde santrfor'un Janssen olması çok acayip yani.
Evet. Jansen olmasın.
Ama zaten çok çabuk vazgeçti bundan Van Gaal. O maçta zaten kenara aldı. Ondan sonra bir daha oynatmadı. Ve kalan sürede daha çok işte az önce bahsettiğimiz net santrfor olmadan sahte dokuzlarla diyebileceğimiz şekilde hep böyle hızlı oyuncularla, gezgin forvetlerle işi bitirmeye çalıştı. İşte olmayınca da Weghorst'u attı sahaya, alacağını aldı yani.
Aldı, evet. Yani.
O zaman Şimdi bir Hırvatistan-Brezilya eşleşmesi izledik. Acayip bir maç. Penaltılarla kazanan belli oldu. Bir Hollanda-Arjantin eşleşmesi izledik. Acayip bir maç. Penaltılarla kazanan belli oldu. Arjantin-Hırvatistan yarı finalde karşı karşıya gelecek.
Ya şöyle artık tabii bazı konularda çok keskin ifadeler kullanılamıyor. Yani ben kendi adıma öyle başlayayım da çünkü ben çok net Brezilya'nın yani o işi çözebileceğini düşünüyordum.
Ya ben de öyle canım.
O yüzden şimdi ister istemez biraz dikkatli konuşmak lazım.
Birçok insan öyle.
Öncelikle Hırvatları kutlamak lazım. Yani çok önemli bir jenerasyon yakaladılar ve bu jenerasyondan sonuna kadar faydalandılar. Yani Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası. Bu çok önemlidir çünkü zaman zaman biz de çok iyi jenerasyonlar yakalıyoruz ama maalesef 2002'den başlayan yani orada bir Dünya Kupası'ndan faydalandık. O kadar özel, o kadar kıymetli oyunculardan bir sonraki jenerasyon bir sonraki organizasyonlardan 2008'e kadar, 2008 jenerasyonundan 2010'a kadar yani böyle bir jenerasyon yakalıyoruz ama anca bir turnuvaya gidebiliyoruz. Ama bunlar Hırvatlar Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası ve sürekli işte en son finalist ülkeden bahsediyoruz. Oyuncuların yaşı ilerlemesine rağmen çok önemli iş yapıyorlar ki Brezilya maçında yani şunu yapmadılar. Bizde genelde şöyle bir düşünce vardır. Ya bu tarz takımlara artık topu zaten vermek zorundasınız. Sahip olamıyorsunuz. Çok güçlü takımlar. Biz artık alanları, mesafeleri daraltalım. Hani oradan o önemli oyunculara o alanı ve zamanı vermeyelim. Oyunu götürebildiğimiz kadar beraberlikte götürelim. Penaltıya gider ama onlar tam tersi. Zaman zaman evet Brezilya'da topa sahip oldu ama Hırvatistan'da o kadar iyi orta saha oyuncuları var ki yani belki turnuvanın en önemli 3 orta saha oyuncusu yaşı ilerlemesine rağmen çok kıymetli. O yüzden Arjantin evet yine burada bir adım önde gibi gözüküyor ama Hırvatistan'ın bu performansında çok yabana atmamak lazım. Bu da çok enteresan bir bilgi daha vereyim yani. Hırvatistan yarı finale geldi ve sadece bir maç kazandı. Sadece Kanada'ya karşı 4-1 kazandı. Onun dışında bütün maçlar berabere bitti. Japonya maçı berabere, Brezilya maçı berabere.
Evet.
Enteresan yani bu da işte bu tarz organizasyonlarda kaybetmeden gitmenin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor bize.
Evet. Turnuva takımı olmanın da aslında ne olduğunu Hollanda genelde bunu yapar ama.
Tabii. Ya işte buraları yani aynı jenerasyonla devam ettiğiniz zaman bu daha şey oluyor. Çünkü o oyuncu bir önceki Dünya Kupası'nda bunu oynamayı biliyor.
Hı hı.
İşte sonra devamında Avrupa Şampiyonası turnuvada nasıl oynaması gerektiğini çok iyi biliyor. Enerjisini nasıl kullanması gerektiğini çok iyi biliyor. O yüzden diyoruz bir jenerasyon yakaladığımız zaman bunları değerini bilmek lazım yani.
Ya öyle kesinlikle ve yani Hırvatistan <laughs> hakikaten bu jenerasyonun herhalde son dibini sıyırıyor diyebiliriz. Yani artık öyle bir
Müthiş.
Ya bu jenerasyon anca bir jenerasyon anca bu kadar doğru kullanılır yani.
Son maça geldiler. Verimli.
Bu kadar verim alınır yani.
Evet yani Arjantin maçını da geçtiklerini düşünürsek hadi diyelim ki kazandılar.
Son iki Dünya Kupası finalistinden bahsediyoruz yani.
Aynen öyle ve hani iki maç bu jenerasyonun birlikte oynayacağı son iki maç falan yani.
Son, evet evet.
Sonra zaten artık Modric muhtemelen futbolu da bırakır. 37 yaşında ikinci kez üst üste Dünya Kupası'nda finale doğru gidiyor. Acayip bir kariyer. Yani evet işte hep diyoruz ya işte şunun bunun şanssızlığı hep Messi ile Ronaldo'nun dönemine denk gelmesi de Modric onlardan bir tanesi. Yani kenarda köşede kalan bir isim gibi duruyor hep ama halen şu yaşında Real Madrid'in orta sahasını domine edebilen.
Tabii, tabii. Burada aynı şekilde.
Kim söylemişti bugün konuşurken ilk maçı izlerken Brezilya maçını? Yani hem 6 hem 8 hem 10 numarayı Atakan Kurt, evet o söylemişti.
Doğru.
Üçünü birden oynayabilen ki katılıyorum hakikaten o Hırvatistan orta sahasını çekip çeviren acayip bir yapısı var. Müthiş de bir lider karakteri var.
Doğru. Yani Jansen'le ilgili bir mesaj geldi.
Evet doğru.
Evet, bir dönem Fenerbahçe'de oynamıştı.
Jansen doğru. Modric çok büyük oyuncu doğru. <laughs> Hırvatistan'ın bu akşamki oyunu hakkında epeyce bir şey konuştuk.
Evet, konuştuk aynen.
Hırvatistan kalecisi çok iyi.
Aynen. O da turnuvanın belki en iyi kalecilerinden biri olabilir yani.
Ya Livakovic Livacevic mi?
Müthiş.
Livakovic miydi?
Livakovic.
Ya inanılmaz oynadı ya.
Livakovic.
İnanılmaz. Bir de onu da konuştuk Bahattin Hoca'yla. Çok da şey bir suratı var. Yani güleç, sevimli, sempatik.
Evet. Normalde kalecilerden şey bekliyoruz değil mi? Böyle genelde hani tabiri caizse biraz psikopat ruhlu oluyor kaleci.
Biraz daha böyle hani penaltıdan sonra kurtardığı bir şeyden sonra böyle daha agresif falan.
Agresif olur yani, saldırgan olurlar. <laughs> Dışarıya da çok sakin.
Yok çok sakin, çok böyle gülerek karşılıyor.
Kaleciye göre çok fazla şey kibar <laughs> kibar bir.
<laughs> Ya gerçekten süper. O zaman ağzına sağlık İbrahim. Şimdi yarınki maçlara bakıyordum. İnsanın aklı karışıyor. O kadar çok maç izledik. O kadar çok günü geride bıraktık ki.
Evet.
Ama şunun şurasında bir İngiltere Fransa kaldı. Bir Fas Portekiz kaldı. Bir Arjantin Hırvatistan.
Artık yarı final ve final yani çok az kaldı ama şey yani gerçekten çok keyifli.
İşte yarı final final ya bitti.
Bir de işin maçı izlerken de beraber konuşuyorduk. Yani bu oyun çok kıymetli bir oyun. Yani bu kadar insanı işin içine çekebilmek, o duyguyu işte oyun taraftarların son dakika işte gözyaşlarını tutamaması, yani Hollandalı, Arjantinli taraftarların ki biz yani iki tarafta bizim için çok şey değil.
Evet.
Yani Arjantin'de, Hollanda'da ama o duyguyu hissettirebilmesi, bizi işin içine çekebilmesi. Ya oyun çok güzel bir oyun, çok kıymetli bir oyun.
Evet.
İzlerken de tadını çıkarmak lazım. Çok da keyifli devam ediyor diye düşünüyorum.
Değil mi? Güzel bir Dünya Kupası oluyor.
Çok çok güzel.
O zaman bugünlük noktalayalım. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Kalan birkaç tane maçı da yine birlikte yorumlamaya devam edeceğiz.
Evet.
Ağzına sağlık diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bir Dünya Kupa'da bu bölümün de bugünün de sonuna geldik. Yarı final eşleşmesi ilk olarak belli oldu. Arjantin'le Hırvatistan kozlarını paylaşacak. Bakalım yarı finalin diğer ayağında hangi iki takım çıkacak? Biz yine yayınlarla karşınızda olacağız. Şimdilik iyi geceler, hoşça kalın.